Politika ve sosyal hayatla ilgili yanlışları da ifade ettik. Zinanın suç olmaktan çıkması, 6284 sayılı kanun, İstanbul Sözleşmesi. Yani İstanbul Sözleşmesi'ni insanın aklı almıyor. Toplumsal cinsiyet eşitliğine dayalı okul projesi diye bir proje yapılmış. 162 tane pilot okul belirlenmiş. Burada yeni nesiller kreşten, ilkokul çağından itibaren alınacak. Bu sapkınlığa yatkın, Allah vermesin, veya da bu sapkınlığa tepki göstermeyecek, bunu normal doğal bir süreç olarak görecek nesiller olarak yetiştirilmek üzere.
Bu İstanbul Sözleşmesi'ne çok net bir şekilde muhalefet ediyorsunuz Fatih Bey. Mesela şöyle bir soru sormak istiyorum. Yeniden Refah Partisi iktidara gelirse LGBT derneklerini kapatacak mı?
Bunların tabii kapatılması lazım. Şimdi mesela Zina Yapanlar Derneği diye bir dernek kuruluyor mu? Bunların toplum içinde yaygınlaşması bu bir ahlaksızlıktır. Ve yeni nesilleri perişan edecek bir durumdur. Milletin aile kurumunun temeline dinamit koyacak bir olaydır. Bunun meşrulaştırılması, resmi olarak dernek olması ve yeni LGBT'ler üretilmesi bu yolla, özendirilmesi kesinlikle doğru bir şey değildir. Özel hayatında dört duvar arasında yaptıklarına devlet karışmaz, karışamaz zaten. Her evin içine bir jandarma koyacak hali yok. Bunu zaten her zaman söylüyoruz. Ama bunu sokakta bir dernek çatısı altında, medyanın önünde bunu böyle reklamını yapması, yaygınlaştırması asla uygun olmaz. Aynen işte Zina Yapanlar Derneği diye veya Eşini Aldatanlar Derneği diye, affedersiniz, bir dernek <laughs> olmayacağı gibi bu da aynı durum, böyle şey olur mu? Bunların tabii kapatılması lazım. İstanbul Sözleşmesi'nin asla ve asla uygulanmaması lazım. Bu 100 sene önce Kurtuluş Savaşı'nda, Çanakkale Harbi'nde bu milleti mağlup edemeyen, silahla, güçle mağlup edemeyen dış güçlerin aile kurumunu çökerterek yeni nesillerin gelişmesini ve nüfus artışını önüne geçmek için ortaya koydukları bir zehirdir. Bunu zaten anlattık. Bu zehri enjekte etmek için de Avrupa Birliği ve Birleşmiş Milletler şırıngalarını kullanıyorlar. Ancak işin acı tarafı buradaki siyasetçilerimiz bunun farkına varmadan geçiriyorlar. İşte geçtiğimiz günlerde bir AK Partili milletvekili tövbe etti. Dedi ki çok pişmanım. Bizim grup başkan vekili evet oy vereceksiniz dedi. Ben de verdim. Hiç okumadan, içeriğinde ne olduğunu anlamadan geçti. Bu tabii ki bir hafifletici sebeptir ama sonuçta dış güçlerin ajandasına uygun bir şekilde işler yürüyor. Yani aile ve sosyal politikalar alanı.